Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda 9. sınıf edebiyat dersinin 8. ünitesi olan mektup ünitesini detaylarıyla ele alacağız. Bu ünitede mektubu göreceğiz. Mektup çeşitlerini, e-postayı, dilekçe ve dilekçe örneğini ve dil bilgisi olarak da fiil konusunu göreceğiz. Bu videoda kullanmış olduğum slayttan hareketle bir PDF çalışma kağıdı hazırladım. O çalışma kağıdını da yine videonun açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Ve derse başlamadan önce sizlerden bir isteğim var. Şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram ve Telegram kanallarımda takip ederseniz eğitimle ilgili yapmış olduğumuz paylaşımları kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Öyleyse hemen mektup konusundan dersimize başlayalım arkadaşlar. Binlerce yıllık bir türden bahsediyoruz. Biz edebiyat anlamında mektuba daha çok odaklanacağız. Ancak iletişim anlamında mektup binlerce yıldır kullanılıyordu. Bundan 1000, 2000, 3000, 4000 sene öncesine kadar gidecek olursanız mektubun bir toplum için ne kadar önemli olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yazının bulunduğundan itibaren mektup bir toplumdaki en önemli iletişim aracı olarak karşımıza çıkıyor. Peki neymiş mektuplar? Hemen bakalım. Mektuplar insanların duygu ve düşüncelerini, çevrelerinde olup bitenleri uzaklardaki yakınlarına samimi bir üslupla kağıda dökerek anlattıkları yazılardır. Özellikle vurguluyoruz. Mektupta samimi bir üslup vardır. Ancak her zaman böyle olmayabilir arkadaşlar. Mektupta kullanılacak olan anlatım mektubu okuyacak kişinin kültür düzeyine göre ayarlanmalıdır. Yani siz bir arkadaşınıza, dostunuza, yakınınıza yazdığınız mektupla bir akademisyene, bir profesöre, bir öğretmeninize yazacağınız mektubu aynı samimiyetle, üslupla oluşturamazsınız. Bu nedenle mektubun anlatımı mektubun yazıldığı kişiye göre değişebilir arkadaşlar. Burada da bunu vurguladık zaten. Mektupların üslubu son derece doğal ve samimi olmalıdır. Yine bu önemli çünkü bu mektubu sadece siz ve gönderdiğiniz kişi okuyacağı için son derece samimi, doğal bir üslubu vardır diyebiliriz. Mektuplar aynı zamanda dönemin özelliklerini yansıtan bir türdür arkadaşlar. Yani yazıldığı dönemi en iyi şekilde yansıtır. Bu nedenle mektuplar aynı zamanda bir belgedir diyebiliriz. Mektuplarda kesinlikle herhangi bir konu sınırlaması olmaz. Her konuda yazılabilir. Ve geldik mektupların çeşitlerine, türlerine. Mektuplar genel anlamda özel mektuplar, resmi mektuplar ve iş mektupları olmak üzere üçe ayrılır. Peki özel mektup nedir? Daha önceden birbirlerini tanıyan yakın kişilerin duygularını, hislerini, durumlarını birbirlerine anlatmak için yazdıkları mektuplara özel mektup denilir. Bu tür mektuplarda doğallık ve samimiyet en üst seviyededir. Bunu unutmuyoruz. Ve geliyoruz arkadaşlar resmi mektuplara.
Devlet kurumlarının birbirleri arasında yaptıkları ya da kişiler ile devlet kurumları arasındaki yazışmalar genel olarak resmi mektuplar olarak isimlendirilir. Bu tür mektuplarda tabi ciddi ve saygılı bir üslup söz konusudur. Yine bu mektuplarda konu dışında herhangi bir bilgiye ya da isteğe yer verilmez. Mektubu yazmaktaki amaç neyse sadece ona yer verilir. Ve gelelim iş mektuplarına. Ticari işletmelerin, şirketlerin birbirleriyle ya da kişilerle yaptıkları yazışmalara iş mektubu denilir. Bu mektupların konusu herhangi bir iş konusu olabilir. Yani ticaretle ilgili aklınıza ne geliyorsa her şey bu mektubun konusu içerisinde yer almaktadır. Örneğin bir borç, satış, sipariş gibi başlıklar iş mektuplarının konusunu oluşturabilir arkadaşlar. Peki mektuplar ne zamandan beri var? Az önce de belirtmiştim, binlerce yıllık bir tarihi vardır mektupların. Mısır firavunlarının ve Hititlerin mektupları dünyadaki ilk mektup örnekleri olarak kabul edilmektedir. Batı edebiyatında yani Avrupa'da ise mektup türünün ilk örneklerine eski Yunan'da rastlanır. Bizim edebiyatımızda ise mektup türü Tanzimat'ta gelişmeye başlamıştır. Tabii ki mektup öncesinde var ama tür olarak, yani edebi tür olarak Tanzimat'ta mektup türünde bir gelişme söz konusu. Bazı yazarların yazmış oldukları mektuplar ya kendileri ya da kendilerinden sonra kitap haline getirilmiştir. Örneğin Cahit Sıtkı Tarancı'nın mektupları Ziya'ya mektuplar şeklinde kitaplaştırılmıştır. Yine Mehmet Kaplan'ın Ali'ye mektuplar, Yaşar Nabi'ye yazılan dost mektupları daha sonra kitap haline çevrilmiştir. Yani demek ki mektuplar daha sonra kitap haline getirilebiliyor. Ya da arkadaşlar mektup türünde yazılmış romanlar, hikayeler de olabilir. Bunu unutmayın. Yani roman okuyorsunuz ama o romanda anlatılanlar aslında mektupların birleşmesiyle oluşturulmuş. Tabi mektup denildiği zaman hemen aklımıza bizim edebiyatımızda şikayetname gelmektedir arkadaşlar. Edebiyatımızdaki en meşhur mektup olarak 1534 yılında Fuzuli'nin Kanuni Sultan Süleyman'a yazmış olduğu şikayetnameyi göstermek mümkündür. Özellikle bu mektubun başında Fuzuli şöyle der: Selam verdim, rüşvet değildir deyü almadılar. Bu söz bu mektupla birlikte oldukça meşhur hale gelmiştir. Bunun da hikayesi şu şekildedir. Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'ı fethettiği zaman Fuzuli kendisine bir kaside yazar. Kanuni Sultan Süleyman bunu çok beğenir ve Fuzuli'ye bir maaş bağlatır. Ancak Sultan Süleyman İstanbul'a döndükten sonra bu maaş oradaki memurlar tarafından Fuzuli'ye verilmez. Fuzuli de derdini anlatmak için şikayetnamesini yazar ve şu sözle mektubuna başlar. Arkadaşlar bunu da unutmayalım. Ve geliyoruz edebi mektuplara gençler.
Sanatçıların ve edebiyatçıların birbirine yazdıkları sanatsal değer taşıyan mektuplar edebi mektuplar olarak isimlendirilir. Bazı kaynaklarda mektuplar dörde ayrılır. Edebi mektuplar buna dahil edilir. Bazı kaynaklarda ki 9. sınıf edebiyat kitabında da edebi mektuplar farklı bir başlıkla değerlendirilmiş. Bu nedenle bunu mektup türleri arasına almadık. Ama edebi mektupları da bilmekte fayda var. Yani edebiyatçıların kendi aralarında sanatsal konularda yazmış oldukları mektuplara edebi mektuplar denilir. Aynı zamanda edebi mektuplar bir şahısa değil topluma da hitap edilebilir. Bu mektuplar dergilerde yayınlanabilir. Yani bir sanatçı sanatsal görüşünü, düşüncesini bir mektupla dergide, gazetede yayınlayabilir. Bu da yine edebi mektuplar kapsamına girer. Az önce de bahsetmiştik Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya mektuplarından. İşte bu kitapta Cahit Sıtkı Tarancı'nın arkadaşına yazmış olduğu mektuplar kitap haline getirilmiş. Peki neden edebi mektuplar kapsamında? Çünkü burada daha çok şiirden, sanattan, edebiyattan bahsetmiştir. Bu nedenle bunu edebi mektuplar kategorisine almak doğru olacak. Ve geldik dilekçeye arkadaşlar. Günlük yaşamımızın zaten bir parçası dilekçe. Çünkü resmi kurumlarla ilgili bir ilişkimiz olduğu zaman mutlaka devreye bir dilekçe giriyor. Sizler de okulunuzda ya da özel yaşamınızda mutlaka bir şekilde dilekçe yazmışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer yazmadıysanız mutlaka dilekçe nedir, nasıl yazılır bunu kavrayın arkadaşlar. Çünkü günlük yaşamımızda da son derece önemli dilekçe. Peki dilekçe nedir? Bir isteğin belirtilmesinde ya da herhangi bir şikayetin resmi makamlara veya özel kuruluşlara aktarılmasına kullanılan yazılardır. Dilekçelerde söz uzatılmaz arkadaşlar. Söz konusu istek son derece basit, sade bir şekilde yazılır ve gereksiz ifadelerden, konulardan kaçınmak da son derece önemlidir. Sizin bir isteğiniz var. O isteği net bir şekilde, basit bir şekilde belirtirsiniz. Ama oraya havadan sudan da konular yazarsanız kimse o dilekçeyi dikkate almaz. Dilinizin de sade ve anlaşılır olması gerekiyor arkadaşlar. Dilekçe anayasal bir haktır. Her Türk vatandaşı her kuruma dilekçe yazabilir. Bir bilgi edinmek için ya da bir şikayette bulunmak için ve sizin dilekçenize 30 gün içerisinde yasal olarak cevap verilmek zorunda. Olumlu ya da olumsuz ama bir şekilde sizin dilekçenize cevap verilmek zorunda arkadaşlar. Baktınız bir kuruma gittiniz, sizi dinleyen bir kişi yok ya da derdinizi anlatamıyorsunuz. Dilekçe yazabilirsiniz. O dilekçeyi kabul etmek zorundalar. Dediğim gibi 30 gün içerisinde de size cevap vermek zorundalar. Olumlu ya da olumsuz. Dilekçe örneği hemen gösterelim. Örneğin Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okuyorsunuz ve okula bir rapor vereceksiniz arkadaşlar. Raporu bu şekilde dilekçeyle verebilirsiniz. Öncelikle kurum ismi başlık olarak ortada yer alacak. Sonra isteğinizi, derdiniz artık neyse bunu yazacaksınız. Ve kalıplaşmış bir şekilde bilgilerinize arz ederim şeklinde dilekçenizi bitirebilirsiniz. Sağ alt tarafa ya da sağ üst tarafa Tarihi yazabilirsiniz. Sonra isminizi yazıp imzalayacaksınız. Sol alt tarafı ise adresinizi ve iletişim bilgilerinizi yazacaksınız. Varsa örneğin burada bir rapor sunulmuş. Buraya ek deyip arkadaşlar bir adet rapor yazabilirsiniz. Bu şekilde dilekçenizi okulunuza verebilirsiniz. Bu dilekçe herhangi bir konuda olabilir. Örnek olsun diye burada bir dilekçeye yer vermek istedim. Bu görüntüyü zihninizden çıkarmayın arkadaşlar ve mutlaka dilekçe yazmayı öğrenin. Hemen geçelim e-postaya. Arkadaşlar mektup binlerce yıl bizim tarihimizde yer aldı. Ancak internetin, teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık günümüzde mektuplar önemini kaybetti. Mektuplar iletişim aracı olarak yerini e-postaya bıraktı. Peki e-posta nedir? Genel ağ, yani internet üzerinden gönderilen, alınan dijital mektuplara biz e-posta ya da elektronik posta diyoruz. Ama bu postanın bir avantajı var mektuplardan. Bunun içerisine resim, müzik ve video da ekleyebiliyorsunuz. Çok kısa bir şekilde karşı tarafa gönderebiliyorsunuz. Yine günümüzde e-posta bir iletişim aracı haline geldi. Bu da muhakkak, zaten siz gençler bunu daha çok biliyorsunuz. E-postalarda iki bölüm vardır arkadaşlar. Üst bilgi bölümü. Orada işte sizin e-posta bilginiz, konu başlığınız, karşıdaki kişinin e-posta bilgisi yer alır. Metin bölümünde de sizin yazdıklarınız yer alır. Bir de ek bölümü vardır aslında aşağıda. Orada da eklediğiniz bir resim, video, müzik varsa onlar o bölümde bulunur. Yine e-posta konusunda sizlere bir tavsiyem var. Arkadaşlar artık bu bizim hayatımızda olması gereken bir kavram. Bu nedenle kendi adınızdan, soyadınızdan oluşan bir e-posta edinin şimdiden ve onu kullanmaya başlayın. Çünkü her zaman sizlere lazım olacak bu e-posta adresleriniz. O yüzden güzelce kendi adınızı, soyadınızı içeren bir e-posta seçmenizi tavsiye ederim. Böyle garip garip e-posta isimleri almayın sakın ha. Çünkü şimdiden bir e-posta edinin ki onu ömür boyu kullanacaksınız ve tüm yazışmalarınız ömür boyu orada kalacak. O nedenle sonradan değiştirmek zorunda kalmayın. Bugünden itibaren güzel bir isim, soy isim, eğer olmuyorsa araya bir nokta ya da rakamla bu kombinasyonu sağlayabilirsiniz. Şimdiden edinin, kullanmaya başlayın. Ömür boyu da o e-posta adresini kullanın. Evet arkadaşlar, e-postadan sonra biz artık fiil konusuna geçiş yapabiliriz. Geçtiğimiz ünitede de fiil konusu vardı. Bu ünitede de fiil konusu var. Gelecek yani son ünitede de yine fiil konusu var. Bu nedenle fiili parça parça görüyoruz. Geçtiğimiz ünite anlamlarına göre fiilleri gördük. Anlamlarına göre fiiller iş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleridir. Hemen hızlı bir hatırlatma yapmak istiyorum. İş, kılış fiilleri. Arkadaşlar bu fiilde hareketi yapan bir özne vardır ve bu işten, yani bu hareketten etkilenen bir nesne vardır. Bu türdeki fiillere biz iş kılış fiili diyoruz. Dolayısıyla neyi kimi sorularına cevap verir, yani nesneye cevap verir ve fiilin önüne onu sözcüğünü getirebilirsiniz. Örneğin şampiyonluk maçını tekrar seyretti. Seyretti burada fiil arkadaşlar. Peki şu soruyu sorabiliyor muyuz? Neyi kimi seyretti? Şampiyonluk maçını seyretti. Bakın nesne cevabını aldık. Dolayısıyla bu iş kılış fiilidir diyebiliriz. Önüne de onu sözcüğünü getirebilirsiniz. Onu seyretti. Yine aynı şekilde okumak. Neyi okumak? Kitap okumak, onu okumak oluyor.
Bu da iş kılış fiilidir. Peki durum fiili nedir? Arkadaşlar durum fiilinde işi yapan bir özne vardır ancak işten etkilenen bir nesne yoktur. Bu nedenle neyi kimi sorularına cevap vermez ve bu fiilin önüne onu sözcüğünü getiremezsiniz. İş kılışla durum arasındaki fark budur. Yani iş kılış fiilleri geçişli, durum fiilleri ise geçişsizdir. Onu görünce hiç durmadan ağladı. Neyi ağladı? Cevap yok. Onu ağladı? Cevap yok. Öyleyse bu durum fiilidir. Gülmek, onu gülmek, neyi gülmek olmuyor. Bu da durum fiilidir. Ve gelelim oluş fiillerine. Arkadaşlar oluş fiilinde işi yapan ne özne vardır ne de nesne vardır. Dolayısıyla neyi kimi sorularına cevap vermez ve önüne onu sözcüğünü getiremezsiniz. Peki hocam durum fiili de böyleydi. Nasıl ayırt edeceğiz durum fiiliyle oluş fiilini birbirinden? Çok kolay. Oluş fiilleri zaman içinde bir varlıkta kendiliğinden gerçekleşen değişikliği ifade eder. Yani işi yapan bir özne yoktur. Ancak durum fiilinde işi yapan bir özne vardı. Burada yok arkadaşlar. Eylem kendi kendine zamanla gerçekleşiyor. Örneğin bayatlamak, ekmeklerin bayatlaması. Biri gelir ekmekleri bayatlatır mı? Hayır. Bayatlama eylemi kendi kendine zamanla olur. Yine keza paslanmak, küflenmek, büyümek bunlar kendi kendine zaman içerisinde oluşan hareketlerdir. Bu nedenle bu fiillere oluş fiilleri diyoruz. Geçen ünitede yine ben bunu anlatmıştım. Bu nedenle burada hızlı geçtim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar yapılarına göre fiillere. Yani fiilde yapıya. 3 başlıkla sınıflandıracağız. Basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller. Şimdi hızlıca basit fiillere göz atalım arkadaşlar. Basit fiiller yalın halde olan sadece çekim eki almış fiillerdir arkadaşlar. Yani herhangi bir yapım eki almamış, anlamı değişmemiş fiillere biz basit fiiller diyoruz. Örneğin geçen yıl yurt dışına gitmişlerdi. Gitmişlerdi. Bakın buradaki kök git arkadaşlar. Gelen ekler ise miş, geçmiş zaman, ler çokluk eki, di geçmiş zamanın hikayesi. Bakın bunların hepsi de çekim ekidir. Yani yapım eki değildir. Fiilin anlamını değiştirmemiştir. Gitmişlerdi. Burada ifade edilen gitmek. Anlam değişmemiş. Bu nedenle biz buna basit fiiller diyeceğiz. Ancak türemiş fiiller isim ya da fiil kök ve gövdelerinden yapım ekleri ile türetilmiş fiillere denir arkadaşlar. Yani bir fiile ya da bir isme ek gelerek anlamının değiştiğini burada ifade ediyoruz. Bu türdeki fiillere biz türemiş fiiller diyeceğiz. İki şekilde yapılır. İsimden türeyen fiiller ve fiilden türeyen fiiller. Şimdi isimden türeyen fiillere bakalım. Arkadaşlar yabancı kelimesi isimdir. Bakın hemen yazalım. İsim. Şimdi buna laş eki gelmiş. İsimden fiil yapma eki. Yabancı farklı bir şeydir. Yabancılaşmak farklı bir şeydir. Bak tekrar söylüyorum. Yabancı farklı bir şeydir, isimdir. Yabancımak bakın olmuyor, isimdir. Ancak yabancılaşmak bakın fiilleşmiştir ve anlam da değişmiştir. Yani yabancı farklı bir şey, yabancılaşmak çok farklı bir anlamı ifade eder. Bu nedenle biz buna türemiş fiiller diyeceğiz. Bir de fiilden türeyen fiillere bakalım. Görmek fiili vardır. Evet, kök budur.
Ancak bakın buna ün yapım eki gelmiş. Görmek, görünmek. İkisinin anlamı farklıdır arkadaşlar. Birbirine yakındır ama anlamlar farklıdır. Görmek farklı bir şeydir. Görünmek farklı bir şeydir. Bu nedenle bakın anlam değiştiği için, yani yapım eki aldığı için biz buna türemiş fiil diyoruz. Daha fazla bilgi için yine kanalımdaki fiillerde yapı başlığına göz atabilirsiniz. Orada bunu daha detaylı bir şekilde ele aldım. Ve geliyoruz birleşik fiillere arkadaşlar. İki ya da daha fazla kelimeden oluşan fiillere birleşik fiil denir. Birleşik fiiller yapılış şekillerine göre 3'e ayrılır. Şimdi bu da kendi içinde 3'e ayrılıyor. Bunları tek tek ele alalım arkadaşlar. Öncelikle yardımcı fiillerle yapılan birleşik fiillere göz atalım. Yani bir isme yardımcı fiil getirilerek oluşturulan birleşik fiiller. Peki nedir bu yardımcı fiiller? Hemen şurada belirtmiştik. Etmek, olmak, buyurmak, eylemek, kılmak. Yani arkadaşlar isimlere siz bu fiilleri getirirseniz buradaki yapıya birleşik fiil diyoruz. Örneğin yardım ismine etmek yardımcı fiili gelmiş. Bakın yardım etmek bu birleşik fiildir. Pişman olmak. Bakın pişman ismine ol yardımcı fiili gelmiş. Bu nedenle yine buna birleşik fiil diyoruz. Namaz bakın isimdir. Ancak buna da kılmak fiili gelmiş. Yani isim artı yardımcı fiil şeklinde bir birleşik fiil burada söz konusu. Tekrar söylüyorum. Yardım, pişman, namaz bunlar isimdir. Ancak bunlara gelen şu yardımcı fiiller sayesinde bu grup birleşik fiil haline gelmiştir. Bunu günlük yaşamımızda da zaten sıklıkla kullanıyoruz. Etmek, olmak, buyurmak, eylemek, kılmak bir ismin sonrasına geliyorsa onlar birleşik fiildir. Bunları birbirinden ayıramazsınız. Ve gelelim anlamca kaynaşmış birleşik fiillere. Yani daha çok burada kastettiğimiz deyimlerdir arkadaşlar. Bir isim ya da isim soylu sözcüğün bir fiil ile kalıplaşmasıyla ortaya çıkan fiillere biz anlamca kaynaşmış birleşik fiiller diyoruz. Bu tür birleşik fiillerde kelimelerin bir tanesi ya da tamamı gerçek anlamından uzaklaşır, gerçek anlamını kaybeder. Örneğin arkadaşlar göz koymak deyimdir. Ne demiştik? Bu anlamca kaynaşmış birleşik fiiller denildiği zaman aklınıza deyim gelsin. Bunlar çoğunlukla deyimlerden oluşur. Örneğin göz koymak bir deyimdir arkadaşlar. Gözü çıkartıp bir yere koymazsınız. Burada kastedilen aşırı derecede istemektir. Anlam mecaz hale dönüşmüştür. Bu nedenle anlamlarını kaybetmiştir diyebiliriz. Ve bu deyim olduğu için biz buna anlamca kaynaşmış birleşik fiiller diyeceğiz. Yine gözden düşmek de arkadaşlar, gözden bir şey mi düşer? Hayır, bu gerçek anlamdır ama burada böyle bir anlam söz konusu değil. Burada artık önemini, değerini kaybetti manası vardır. Yani mecaz anlam vardır. Bakın yine anlam gerçek anlamından uzaklaşmış ve gözden düşmek de bir deyim olduğu için gözden düşmek şeklinde kalıplaşmış bir birleşik fiil söz konusudur. Ve son örneğimiz baş vurmak arkadaşlar.
Yine aynı şekilde bir yere başınızı vurmazsınız. Burada başvurmak gidip müracaat etmek anlamındadır. Bu nedenle baş artı vurmak burada anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Hocam az öncekiler de buna çok benziyordu diyebilirsiniz ama burada önemli olan şu arkadaşlar. Bir şekilde bu kelimelerden bazılarının ya da tamamının gerçek anlamından uzaklaşmasıdır. Örneğin bir öncekinde yardımcı eylemle yapılan birleşik fiillerde isimler gerçek anlamından uzaklaşmıyordu. Mesela yardım etmek gerçek anlamda, namaz kılmak, pişman olmak bunlar da gerçek anlamda. Ancak burada göz koymak, başvurmak, gözden düşmek gerçek anlamdan uzaklaştığı için biz buna anlamca kaynaşmış birleşik fiiller diyoruz. Ve son olarak kurallı birleşik fiillere göz atacağız. Arkadaşlar bu tipteki birleşik fiiller iki eylemin birleşmesinden ve kalıplaşmasından ortaya çıkmıştır ve fiillere yeterlilik, tezlik, yaklaşma, sürerlik anlamı katar. Bu nedenle biz bu fiilleri yeterlik fiiller, tezlik fiiller, süreklilik fiiller ve yaklaşma fiilleri olmak üzere 4 başlıkta inceliyoruz. Öncelikle yeterlilik fiillerine bakalım. Ebilmek şeklinde kalıplaşır arkadaşlar. Mesela geçebilmek, yapabilmek, gidebilmek, izleyebilmek, ebilmek, ebilmek. Bunlar kurallı birleşik fiiller içerisinde yeterlilik fiili olarak adlandırılır. Bunu unutmuyoruz. Ebilmek. Tezlik fiilleri ise e vermek şeklinde olur arkadaşlar. Mesela bırakıvermek, yapıvermek, gidivermek, izleyivermek. Bunlar da bakın unutmayın e vermek şeklinde tezlik fiilleri olarak kabul görmektedir. E vermek tezlik fiilidir. Süreklilik ise arkadaşlar e durmak, e kalmak, e gelmek şeklinde kalıplaşır. Mesela başlaya durmak, izleye kalmak, gide durmak gibi gibi. Bunlarla oluşan kalıplara biz süreklilik fiili diyoruz. Bu da yine kurallı birleşik fiiller içerisinde yer alır. Ve sonuncusu yaklaşma fiilleridir. Bu da arkadaşlar e yazmak şeklinde olur. Mesela düşe yazdım. Bakın düşmek fiiliyle e yazmak şeklinde bir kalıpla bu kelime oluşmuş. Bu nedenle biz buna yaklaşma fiilleri diyeceğiz. Üst başlık ise kurallı birleşik fiillerdir. Böylelikle birleşik fiilleri de kendi içerisinde 3 farklı başlıkla görmüş olduk arkadaşlar. Ve bununla birlikte bu ünite videosunun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunar. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan çekinmeyin. Ve aynı zamanda hem videoyla hem de kanalla ilgili yorumlarınızı lütfen bana iletin. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Ve şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram ve Telegram kanallarını da takip ederseniz dediğim gibi eğitimle ilgili yapmış olduğum paylaşımları kaçırmamış olursunuz. Mutlaka tavsiye ediyorum. Ve videoyu bitirmeden önce şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu videoda kullanmış olduğum slayttan hareketle bir PDF çalışma kağıdı hazırladım. Onu da yine videonun açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Öyleyse arkadaşlar hepinize derslerde, sınavlarda başarılar diliyorum. Bir sonraki derste, videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.